Dolaba sonradan raf nasıl takılır adlı içeriğimize hoş geldiniz. Rafsızlıktan üst tarafı kullanılamayan bu dolaba raf takacağız. Öncelikle bu raflardan sabit olmayanı bu şekilde çıkarıp alıyoruz. Çıkardığımız raf ile bir mobilyacıya gidip aynısından ihtiyacımız adedince kestiriyoruz. Tam ölçü ve renk için bu detay önemli. Sonra çıkardığımız rafı yerine yerleştirip ve kestiğimiz rafları takma işlemine geçiyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi kestirdiğimiz bu rafları, bu 5 milimetrelik raf pimleri ayaklarının yuvalarını yine 5 milimetrelik ahşap uçla delip yerlerine takacağız. Raf ayaklarının şöyle plastik türleri de var. Bunu da kullanabilirsiniz. Bu da çivili, doğrudan çakıp öyle kullanabiliyorsunuz. Ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. Pimimiz 5 milim. Ahşap delme ucumuz da aynı boyutta 5 milim. Birinci adımda mevcut raf aralıklarını bu şekilde ölçüyoruz. Burası 27,5 santimetre. İkinci adımda rafın arka ayaklarının ölçülerini karşılıklı olarak tam 27,5 santimetreden işaretleyelim. Üçüncü adımda delme işlemimizi işaretlediğimiz çizginin tam ortasından 6 santimetre civarı arka uzaklık mesafesinden 1 santimetre derinliğinde delelim. Suntanın kalınlığının 17 mm olduğunu unutmayalım. Dördüncü adımda rafımızın arka ayaklarını oturtup terazileyelim ve ön ayaklarının yerlerini çizelim. Rafı böyle terazide tutmak zor olduğundan önce üstten çiziyoruz, sonra teraziye bakmak yerine rafı üst çizgiye hizalayıp alttaki çizgilerini çiziyoruz. Delme işlemimizi 6 cm içten çizdiğimiz çizgilerin tam ortasından yapmalıyız. Aksi takdirde 1 milimetre kaysa raf oynar. Beşinci adımda ise ön ayak yuvaları için yine 6 cm içten 1 cm derinliğinde ayak yuvalarını deliyoruz.
Bu şekilde tamam. Herhangi bir oynama vesaire yok arkadaşlar.
Dolabın son hali. 3 raflı 4 bölmeli dolabımıza 2 raf daha ekleyerek 6 bölmeli hale getirdik. Çiftli dolabımızın diğer bölümünün raflarını da aynı şekilde takıyoruz. Faydalı olduysa beğenerek, abone olarak desteğinizi bekleriz. Başka bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.